Hepinize esenlik olsun. Bugünkü vaazımızın konusu tohum benzetmesi olacaktır. Matta 13. bölüm 1 ile 23 ayetleri arasında geçen bu benzetmeyi öncelikle sizlerle beraber okumak istiyorum. Matta 13. bölüm 1'den 23'e kadar okuyacağım. Diyor ki, aynı gün İsa evden çıktı. Gidip göl kıyısında oturdu. Çevresinde büyük bir kalabalık toplandı. Bu yüzden İsa tekneye binip oturdu. Bütün kalabalık kıyıda duruyordu. İsa onlara benzetmelerle birçok şey anlattı. Bakın dedi. Ekincinin biri tohum ekmeye çıktı. Ektiği tohumlardan kimi yol kenarına düştü. Kuşlar gelip bunları yedi. Kimi toprağı az, kayalık yerlere düştü. Toprak derin olmadığından hemen filizlendi. Ne var ki güneş doğunca kavruldular. Kök salamadıkları için kuruyup gittiler. Kimi dikenler arasına düştü. Dikenler büyüdü, filizleri boğdu. Kimi ise iyi toprağa düştü. Bazısı 100, bazısı 60, bazısı da 30 kat ürün verdi. Kulağı olan işitsin. Öğrencileri gelip İsa'ya, halka neden benzetmelerle konuşuyorsun diye sordular. İsa şöyle yanıtladı. Göklerin egemenliğinin sırlarını bilme ayrıcalığı size verildi ama onlara verilmedi. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek, bolluğa kavuşturulacak ama kimde yoksa elindeki de alınacak. Onlara benzetmelerle konuşmamın nedeni budur. Çünkü gördükleri halde görmezler, duydukları halde duymaz ve anlamazlar. Böylece Yeşaya'nın peygamberlik sözü onlar için gerçekleşmiş oldu. Duyacak, duyacak ama hiç anlamayacaksınız. Bakacak, bakacak ama hiç görmeyeceksiniz. Çünkü bu halkın yüreği duygusuzlaştı, kulakları ağırlaştı, gözlerini kapadılar. Öyle ki gözleri görmesin, kulakları duymasın, yürekleri anlamasın. Ve bana dönmesinler. Dönselerdi onları iyileştirirdim. Ama ne mutlu size ki gözleriniz görüyor, kulaklarınız işitiyor. Size doğrusunu söyleyeyim. Nice peygamberler, nice doğru kişiler sizin gördüklerinizi görmek istediler. Ama göremediler. Sizin işittiklerinizi işitmek istediler ama işitemediler. Şimdi ekinciyle ilgili benzetmeyi siz dinleyin. Kim göksel egemenlikle ilgili sözü işitir de anlamazsa kötü olan gelir, onun yüreğine ekileni söker götürür. Yol kenarına ekilen tohum işte budur.
Kayalık yerlere ekilen ise işittiği sözü hemen sevinçle kabul eden ama kök salamadığı için ancak bir süre dayanan kişidir. Böyle biri Tanrı sözünden ötürü sıkıntı ya da zulme uğrayınca hemen sendeleyip düşer. Dikenler arasına ekilen de şudur. Sözü işitir ama dünyasal kaygılar ve zenginliğin aldatıcılığı sözü boğar ve ürün vermesini engeller. İyi toprağa ekilen tohum ise sözü işitip anlayan birine benzer. Böylesi elbette ürün verir. Kimi 100, kimi 60, kimi de 30 kat. Bu ayetlerin paralelinde, Luka'daki paralelinde, Luka 8. bölüm 11'e göre burada bahsi geçen tohum Tanrı'nın sözüdür. Tanrı'nın sözü bir tohum gibidir. Tohum bir toprağa ekilmediği sürece ölü gözükebilir.
İkincisi kayalık yerde, kayaların üzerinde az miktarda bulunan topraktır. Üçüncüsü dikenler arasından düşen tohumun olduğu topraktır. Toprak iyi olabilir ama dikenlerle beraber büyüdüğü için tohum onu boğar bir süre sonra. Ve sonuncusu da iyi topraktır. Yani ürün veren toprak. Şimdi isterseniz gelin bunlara tek tek bakalım ve inceleyelim. Her şeyden önce bu ilk toprak türüyle başlamak istiyorum. Neydi bu ilk toprak türü? Yolun kenarındaki bu sert toprak. Matta 13. bölüm 19. ayette şöyle diyor. <clears throat> Kim göksel egemenlikle ilgili sözü işitir de anlamazsa, kötü olan gelir, onun yüreğine ekileni söker götürür. Yol kenarına ekilen tohum işte budur. Hiçbir çiftçi kalkıp yolun kenarına tohum ekmez. Tabii aklı başındaysa, aklı yerindeyse. Bu kesinlikle en sert toprak türüdür. Bunu şu insanlara benzetebiliriz. Müjdeyi işittiklerinde veya duyduklarında bunu duyamayacak kadar yürekleri katı olan, işte duyduklarında sanki cinnet geçiriyormuş gibi kulaklarını kapatarak oradan kaçan insanlardır aslında bunlar. Neden bu kadar sertler? Belki farklı sebepleri vardır ama şunu hatırlamalıyız ki bu insanlar çoğu zaman müjde karşısında çok sert bir duruşları olacaktır. Bu demek değildir ki her zaman böyle olacaklar. Bu toprağın sonradan yumuşayıp yumuşamayacağını bu benzetme bize açıklamıyor. Dolayısıyla bilmiyoruz. Bunu bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Ama bildiğimiz bir şey bu kişilerin müjdeye karşı çok sert bir duruşlarının olduğudur. Şimdi durup bir düşünelim. Sizce etrafımızdaki insanların yüzde kaçı bu kadar serttir müjdeye karşı? Belki diyorsunuz ki çoğu böyledir. Aslında bu benzetmeye göre yanıldığınızı ve sadece bu benzetmeye göre değil, yaşadığım tecrübelere göre de yanıldığınızı sizlere söylemem gerekir. Bundan yıllar önce yaşlı bir amca vardı. Kendisi 85 yaşındaydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok net hatırlayamıyorum. Yıllar geçti. Kendisi Pakistan'da 18 yıl boyunca yaşadı. Hem de bir Amerikalı olarak. Düşünün ne kadar zor olduğunu. Ve ne için? Tanrı'nın sözünü orada insanlara anlatabilmek, Tanrı'nın sevgisini insanlara gösterebilmek için. O amca buraya geldiğinde müjdeleme hakkında bir konferans vermişti ve şunu söylemişti. Dedi ki bu istatistiklere göre her tür toprak Sadece %25'lik dilim kapsar. Yani bu benzetmedeki istatistiklere göre sadece 4 topraktan birisi bu kadar serttir. Ve doğrusunu söylemek gerekirse Tanrı'nın sözünü işitip de Özellikle ona iman ettiğimiz için sıkıntılarımız olacak. Ve doğru bir beklenti içerisinde İsa'ya yaklaşırsak o zaman daha sağlam temeller atmış oluruz. Öyle ki o olaylarla karşılaştığımızda, yüzleştiğimizde de bizler de Rabbin önünde durabiliriz. Bir de dikenler arasına düşen toprak vardır. Matta 13. bölüm 22. ayette diyor ki, dikenler arasında ekilen de şudur. Sözü işitir ama dünyasal kaygılar ve zenginliğin aldatıcılığı sözü boğar ve ürün vermesini engeller. Bu grupta diğer bir %25'lik gruptur. Yalnız bu grupla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dikenlerin arasında boğulan imanlılar her zaman kiliseden ayrılmıyor. Bazen kiliseye gelmeye devam ediyorlar. Üzücüdür kiliseye gelip de Tanrı'nın görkeminde imanlı kardeşlerle buluşup da yine de soğumak, Rab'den uzaklaşmış olmak üzücüdür. Ama bir çaresi var. Tövbe edip Rab'be döndüğümüzde yine Rab'be tutunabiliriz. Ama neden tövbe etmemiz gerekiyor? Bu dünyasal kaygılardan ve zenginliğin aldatıcılığına düşmekten tövbe etmemiz gerekir. Zaten zenginliğin aldatıcılığı açıktır. Herkes tarafından bilinir. Yani maddi açılardan daha fazla çıkar sağlayabilmek adına Rab'den uzak duruyorsak veya Rab'be bir şekilde itaat etmiyorsak demek ki zenginliği olan sevgimiz Rab'be olan sevgimizden daha fazladır. Matta 6. bölüm 21. ayette diyor ki hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacak. Bir de bu diğer yandan dünyasal kaygılar vardır. İşte çocuğumun geleceği, kariyerim. Ondan sonra acaba komşum ne der? Kilisede iman ettim, duyulursa o akrabalarım ne der? Gibi dünyasal kaygılar da vardır. <clears throat> Birçok insan bugün işte çocuğunu daha iyi bir okula göndermek adına Şehir değiştirir veya işte ne bileyim başka şehirlere gider, başka yerlere gider. Kilisesini geride bırakır. Başka kiliselere bazen katılır, bazen katılmaz. Gittiği yerde bir kilise varsa. Önemli olan şunu anlamaktır. Eğer biz Rabbin istediği yerdeysek dünyada korkulacak bir şey yoktur. Rab her konuda bize bir kapı açacak demektir. Rab bizi ve çocuklarımızı bizim düşündüğümüzden daha çok düşünüyor. Eğer biz Rabbin rolünü onun elinden almaya kalkarsak aslında hem kendimizi hem çocuklarımızı bir mahva doğru sürüklemiş oluruz. Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Veya bir başka örnek verecek olursak, acaba evlenebilecek miyim? Yani ben de 30'lu yaşlardan sonra evlenme fırsatım oldu ama ben o yaşlara kadar 5 arkadaşımın evlilik yüzünden imandan düştüğünü gördüm. Tanık oldum. İmanlı olmayan kişilerle evlendiler. Dediler ki biz onları imana getireceğiz. Bu büyük bir yalandır. Onlar onları imana getiremedi ama kendileri imandan düştüler ve Rab'den uzaklaştılar. Burada şunu söylemek istiyorum. Biz kendimiz için kaygılanmayı bir kenara bırakalım. Rabbin bizim için zaten tasarıları ve planları vardır. Burada korkunç bir istatistik ortaya çıkıyor. İman eden %75'lik grubun içerisinde %50'si imandan düşüyor. Gerek kiliseden ayrılarak, gerek kilisede kalarak. Yani bu demek ki her üç imanlıların ikisi, tabii ki bir kural değildir, yine de söylüyorum, bunun altını çizelim. Ama üç imanlıdan ikisi imandan uzaklaşıyor bir şekilde. Lütfen bu sıkıntıları yüreklerinizde yaşıyorsanız tövbe etmek için geç değildir. İsa Mesih her zaman bu konuda bizlere fırsat veriyor. Ne diyordu zaten ayette hatırlarsanız Matta 13. Bölüm 15. ayetin son cümlesinde diyor ki dönselerdi onları iyileştirirdim. Rab bizi dönmek için her zaman bekliyor. Ama eğer ki bu sıkıntıları yaşamıyorsak da ayık ve uyanık olalım. Ve son toprak türü olan ve bol meyve veren iyi toprak vardır.